Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir C S iki videosu ile karşınızdayım. Bugün ucuz, orta, pahalı trade up'lar serisine başlıyoruz ve, e, bu kanalda ilk defa bu, e, serinin videosunu çekiyorum. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Sizler için çok güzel, birbirinden güzel ve karlı, e, özellikle ucuz olanları, e, risksiz trade up'lar. E, çok fazla risk yok. Tabii ki şansımız yoksa hepsinden kötü şeyler çıkartabiliriz. Fakat yine de kar etme ihtimalimiz, e, profitleri yüksek olan trade up'lar olacak, özellikle ucuzları. Eğer ben pahalı trade up açmak istiyorum, güzel bir item yakalamak istiyorum diyorsanız da sizler için bir tane de pahalı trade up ayarladım arkadaşlar. Şimdi, e, o zaman hiç uzatmadan başlayalım. İlk, ilk önce ucuzla başlayacağım. Bu trade up'ın maliyeti, e, yaklaşık bir buçuk dolar, bir nokta kırk yedi dolar. Sizler de şu an bu trade up'ın ekran görüntülerini ekranda görüyorsunuz. Bu trade up için dokuz tane Mekon, bir tane de A U G skin'i kullanacağız. Ve trade up'ımızın doğru düzgün şekilde gerçekleşebilmesi için ortalama floatlarının sıfır nokta yüz seksen dokuz olmasına dikkat etmeliyiz arkadaşlar. Eğer ortalama float sıfır nokta yüz seksen dokuzu geçerse trade up'ımız istediğimiz şekilde sonuçlanmaz ve istediğimiz karı yapamayız. Bu yüzden bu konuda çok dikkatli olun arkadaşlar. E, bu skinleri Steam'den de toplayabilirsiniz ya da floatlarını bulmakta zorlanırsanız da üçüncü parti sitelerden de toplayabilirsiniz. Ben bu trade up'tan birkaç tane deneyeceğim. Hadi bakalım başlayalım. Evet arkadaşlar, ben skinlerin eksik olanlarını da topladım. Şu şekilde görebilirsiniz. İki tane deneyeceğim bu trade up'tan. Bakalım kar edebilecek miyiz? Çıkan skinleri yanlış hatırlamıyorsam söylemedim. E, S S G'yi yakalarsak, e, kar edebiliriz. Ama bizim istediğimiz burada A W P Black Mill. Ee, inşallah doğru telaffuz etmişimdir. Az aşınmış bir tane yakalamamız gerekiyor. dört nokta otuz dokuz dolar. Ee, bir kırk yediden dört nokta otuz dokuza katlamış olacağız. Onun dışında A K'de çıkarsak karlıyız. Yani yaklaşık kırk beş elli ihtimalimiz var. Bakalım bir şeyler yakalayabilecek miyiz? Hemen şöyle geliyorum. Ee, öncelikle şunlardan dokuz tane mekon koyuyorum arkadaşlar. sekiz, dokuz, bir tane de A U G koyuyoruz. Takasa hazır diyorum. O zaman basıyoruz, bakalım kar edebilecek miyiz? Yarı yarıya neredeyse şansımız var. Bastım. Bir tane A K geldi arkadaşlar. Kar ettik yani. Ne demiştik arkadaşlar? bir nokta kırk yedi dolardı trade up'ımız maliyeti. E, bu iki nokta otuz sekiz dolar. E, güzel, ufak da olsa bir kar ettik. Yani bunlardan böyle spamlayıp güzel karlar edebiliriz. Bir tane daha deneyeceğim, bakalım ikincisini de profitleyebilecek miyiz? Takasa hazır dedim. bir, iki, üç. Bastım. Aha, bir tane daha çelik delta aldık. Güzel, süper. Bakalım minimal wear gelmiş mi? Ee, öyle gelmesi gerekiyordu. Aa, görevde kullanılmış gelmiş. Arkadaşlar bir tanesini maalesef ama maalesef floatlarda hata yapmışım galiba.
Bir tanesini minimal wear yakalamışız. Gördüğünüz üzere az aşınmış yakalamışız. Ama bir tanesini arkadaşlar e, görevde kullanılmış yakalamışız yanlışlıkla. İkisinden de minimal wear yakalamamız gerekiyordu. E, burada işte floatlarda çok e, detaylı bir şekilde floatları güzel bir şekilde araştırmanız gerekiyor. Ben de o kadar dikkat ederek aldım float'u, sıfır nokta yüz seksen dokuzu geçmemesi için o kadar dikkat ederek aldım ama yine e, bir hata yapmışım demek ki. E, bir tane görevde kullanılmış çıktı. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. En azından bir tanesinden kar ettik. Diğerinden de ben zarar ettiğimizi düşünmüyorum. Geçelim şimdi orta trade up'ımıza. Şimdi de orta seviye olan trade up'ımızı ekranda görüyorsunuz. Ben de şu an yan ekrandan bakıyorum. dört tane C Z yetmiş beş Auto lazım. Onun dışında da onun dışında da geriye kalanlar P doksan diye görüyorum, yanlış e, ekran görüntüsünü açmadıysam ben de. Bu trade up'ımızın maliyeti on altı nokta kırk dolar. E, ve ortalama float'ımızın sıfır nokta sıfır elli yedi olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Float'lara gerçekten çok dikkat edin arkadaşlar. Az önce gördüğümüz gibi minimal wear yakalayamazsanız çok fazla kar oranınız olmaz. Bu trade up orta e, maliyetli olmasına rağmen çok güzel karlar edebiliyoruz. Galilar Eco e, çıkartırsak altmış dolar kar edebiliyoruz. Daha doğrusu altmış dolarlık bir item çıkarmış oluyoruz. E, onun dışında e, paramızı hani katlamayacağız ama en azından e, ufak da olsa bir kar yapabileceğimiz beş yedi var. Bir de FAMAS var arkadaşlar. Onun dışındakiler zarar. Burada yaklaşık olarak yüzde otuz dokuzluk bir kar oranımız var diyebiliriz. Tabii ki Galilar'ı yakalamak için yüzde on üçlük bir ihtimal tutturmamız gerekiyor. Bakalım belki çok şanslı oluruz ve tutturabiliriz. O zaman trade up'ımıza geçelim. dört tane C Z yetmiş beş gerekiyor demiştik. Şu şekilde dört tane C Z yetmiş beşimize koyalım. Bu trade up'tan da iki defa deneyeceğim. İnşallah ikisinde de Galiler kazanırız ve gerçekten güzel bir kar ederiz yani. Bakalım, bir de kalan altı tane de P doksan olması lazım. Şu şekilde koyuyorum. Kontrol ediyorum. altı tane P doksan, dört tane C Z. Takasa hazır diyorum ve bir, iki, üç. Banana geldi. Olsun olsun. En azından ne demiştik? bir, e, iki dolar falan, yaklaşık iki dolar kârdayız en azından. En azından paramızı tutuyor yani, zarar etmiyoruz. E, güzel güzel. Bu da güzel. Zaten bir kere daha deneyeceğim. Belki ikincisinden bu sefer Galiler yakalarız arkadaşlar. Şimdi sıra geldi ikinci takasımıza. Bakalım bu sefer Galiler'i yakalayabilecek miyiz? bir, iki, üç. Abi bu sefer zarar ettik ama çok fazla zarar etmedik. on dört nokta on altı dolar bu çıkan item fiyatı. Ee, şu an pahalı üçüncü ve son trade up'ımızı sizler de ekranda görüyorsunuz. Ben de yan ekrandan bakıyorum. Bu trade up'ımızın maliyeti E, altmış beş dolar, e, altmış beş nokta doksan dokuz dolar arkadaşlar. Trade up'ımızda gerçekten güzel A W P'ler var. Eğer yakalayabilirsek çok güzel karlar edebiliriz. altmış beş dolar verip yüz yetmiş dolar yakalayabiliriz. yüz elli bir dolar, yüz yirmi üç dolar yakalayabiliriz. Print Stream'imiz var. Long Dog, e, yanlış okumadıysam. Yani kısacası güzel A W P skinlerimiz var. Bu üç tane A W P'den, e, birini yak-, yakalamamız gerekiyor. yüzde on beş, ortalama yüzde on beşlikte bir kar etme oranımız var. Ben bundan bir tane deneyeceğim şimdi. Hemen hızlı bir şekilde trade up'ımıza geçelim. Evet, şimdi üçüncü ve son trade up'ımızla karşınızdayım. Pahalı trade up'tayız. Öncelikle şu dört tane, öncelikle bu dört tane çift Beretta'yı koyuyorum. Daha sonra da bir tane M P dokuz koydum. E, A U G koyuyorum. A K koyuyorum. FAMAS koydum. E, Maymus, maymun işi bizim. E, knockout fabrikalarını koymamız gerekiyor. Şöyle bir son kez kontrollerimizi yapalım. Evet. Buradan dediğimiz gibi güzel A W P'ler var. Vallahi ben Print Stream istiyorum. Fiyatı güzelliği için Print Stream istiyorum. Fakat onun dışında fiyat olarak yüz yetmiş dolarlık olan, e, C M Y K olan bu A W P'yi almak istiyorum. O zaman takasa hazır diyorum. Bu devam et butonuna bastığım zaman tam tamına altmış beş nokta doksan dokuz dolar harcayacağım. İnşallah yüz yetmiş dolar kar ederim. bir, iki, üç. Bastım.
Abi yapma.
Aa, yapma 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 yapma. A K kırk yedi Nightwish on nokta yirmi sekiz dolarmış arkadaşlar. Abi çok fena zarar ettik. elli dolar küsür, elli elli beş dolar küsür, e, zarar ettik. Olsun, A W P'yi de yakala-, yakalayabilirdik. Bunun ihtimali yüzde yirmi yediymiş. Ya, e, düşük bir, e, ihtimal maalesef. A W P'leri çıkarmak çok düşük bir ihtimaldi. Ama olsun, bugün elimden geldiğince sizlere ucuz, orta, pahalı trade up'lar, e, buldum ve bunları yaptım, sizin için denedim. Sizler de hangisini önerdiğimi sorarsanız, e, ortayı ve en çok da ucuzu öneriyorum arkadaşlar. Ucuz gerçekten yüksek profit. E, ortayı da yapabilirsiniz. En azından hani zarar etmezsiniz. Onun da ihtimalleri fena değildi galiba, yanlış hatırlamıyorsam. E, onun dışında oradan güzel altmış dolarlık bir Galilar skin'i çıkartıp kar da edebilirsiniz. E, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı, güzel bir yorum da bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Sizler için C S iki videoları çekmeye devam edeceğim. Bakalım bu ilk trade up video serimizde inşallah beğenirseniz bu trade up serisinin devamını da çekmeyi düşünüyorum. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.